Ayı kardeş, ben ilk geldim, bırak geçeyim.
Olmaz, ben geçeceğim.
O zaman şöyle bir yöntem deneyelim mi?
Ne yapmamız lazım?
Birbirimize sarılalım, öyle geçelim dönerek.
Tamam, olur, bir deneyelim bakalım geçebilecek miyiz?
İşte geçtik.
Merhaba ayı kardeş. İkimiz geçemeyiz. Geri git, ilk önce ben geçeyim. Dev kardeş, böyle olmaz. İkimiz de sarılarak yer değiştirelim. Bu şekilde suya düşmeyiz.
Ayı kardeş, gel beraber el ele tutuşarak köprüyü geçelim. Tamam dev kardeş. Dediğin gibi olsun, yoksa başka türlü köprüyü geçemeyeceğiz ve dereye düşeceğiz.
Çık önümden, çekil, ben geçeceğim. Eğer çekilmezsen seni aşağı iterim.
Çekil yolumdan keçi kardeş. Bu yol benimdir, ben geçeceğim. Keçi kardeş, inatlaşmak kötü bir şey. Ben çekileyim, sen geç. Biz dostuz. Bunu unutma.
Buraya ilk ben geldim. O yüzden ilk ben geçeceğim buradan.
Ayı kardeş, ayı kardeş, yolumdan çekilir misin? Tamam dostum, çekilirim ama bir şartla. Neymiş o şart? Bana yardım edeceksin. Yoksa çekilmem. Hayır, asıl sen bana yardım edeceksin. Hayır, ben. Neyse dostum, inatlaşmanın bir yararı yoktur. İkimiz de yönlerimizi değiştirerek gidelim. İkimiz de kendi yönümüz, ilk önce kendi yönlerimizi değiştirip kendi gideceğimiz yöne git yaparız. Sonra ben de kendi gideceğim yöne yaparım. Tamam o zaman. Haydi bakalım.
Ayı kardeş, ben geldim, ben geçeceğim. Hayır, ben geldim, ben geçeceğim. Böyle olmaz, yoksa düşeceğiz. En iyisi ben seni kucağıma alayım, öyle geçelim.
Ben ormanların kralı olduğu için ilk önce ben geçerim dinozor kardeş. Wow!
Ayı kardeş, önce ben geldim. Bana yol vermelisin. Karşıya geçmek benim hakkım.
Hayır, ben geldim ama şöyle yapabiliriz. Sarılıp yavaş adımlarla dönerek karşıya geçebiliriz.
Bak ayı kardeş, ben senin üzerinden geçeceğim. Olayımız bitmiş olacak.
Dev kardeş, dev kardeş, ilk ben geçeceğim.